Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle kısa bir video çekeceğim tavşanlarla ilgili. Arkadaşlar şurada gördüğünüz iki tane yavrum var. Bu yavrular satılık. Antalya çevresinde olanlar aşağıya yorum yazsın. Tabi almak isteyenler. Bu iki yavru satılık arkadaşlar. Orijinal Hollanda Lop cinsi tavşanlar. Şöyle anne babaya göstereyim. Bunlar anne ve babası. Sağdaki anne, soldaki baba. Bu da bir önceki batım yavrusu. Bunlar gerçekten bayağı kaliteli çıktı. Zaten görüyorsunuz. Yaklaşık 1-1,5 aylık bunlar. Hemen kulağı bir tanesi düştü. Bunun kulağı 3-4 aylıkken düşmüştü. Bu direkt nereden baksanız 1 aylık, 1,5 aylık yavrunun kulakları düştü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki yavru. Şunun arkadaşlar gövdesi beyaz. Onun da zaten yakındır kulakları düşmesi. Bunlar süs tavşan arkadaşlar. Almak isteyenler, Antalya çevresinde oturanlar aşağıya mesaj atsın. Gönderim yok. Sadece Antalya'da oturanlar. Gayet evcil bir hayvan arkadaşlar. Evde de bakabilirsiniz. Diğer tavşanlar gibi hırçın değiller, uysallar. Şöyle göstereyim, kulakları böyle düşüyor arkadaşlar. Ve bol tüylü oluyorlar, böyle sevimli bir şey oluyorlar. Zaten bunun da hemen kulağı düştü. Genelde 4-5 aylıkken düşüyordu ama bunlar bayağı kaliteli oldu. Hemen kulakları düştü. Yani almak isteyenler ulaşırsa sevinirim. Yani ev ortamından da bakılabilir. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle biraz da çekelim. Şimdi annesi bir daha çıkarsa göstereyim. Şu erkek olan bunların babası. Kulaklarını görüyorsunuz. Yaklaşık bu 2 yaşında arkadaşlar. Annesi de 1,5 veya işte o da 2'ye yaklaşıyor. Tam hatırlamıyorum yaşlarını. Ama bu 4-5 aylık arasında. Bunu kendime ayırdım. Rengini sevdiğim için. Bunları da işte kendime ayıracaktım. Ama satmaya karar verdim. Almak isteyenler ve Antalya çevresinde olanlar bana ulaşsın.
Yani bunların özellikleri arkadaşlar işte kulakları düşük oluyor. Yani yere düşüyor. Normal tavşanlar gibi dik kulaklı olmuyor. Tüyleri bol oluyor ve diğer tavşanlara göre uysal oluyor. Yani eğer eğitebilirseniz yani nasıl diyeyim, elinizden yaklaşabiliyor. Yani köpek gibi bir şey gösterdiğiniz zaman hemen geliyor. Yani hırçın tavırlardan uzak bir hayvan. Nasıl diyeyim? Ya işte ev ortamında rahatlıkla bakılabilen bir tür. Tabii temizliğini güzel yapmanız gerekiyor. Her hayvan gibi. Bunun bir tane kulağı düştü şimdi. 2 hafta içinde diğer kulağı da düşecektir. Bu arkadaşlar simsiyah. Şu yavrunun da gövdesi beyaz. Baba bu. Anne de orada arkadaşlar. Antalya ve çevresinde olanlar bana aşağı yorum yazsın. Almak isteyenler tabii ki. Gönderim yok. Başka şehirlerde yaşayan arkadaşlarımız gönderim yapamadığım için gönderemiyorum. Ona dikkat alın. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basaraktan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.